Selamlar, saygılar, kıymetli dostlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Boru gibi bir bölümden sonra Medal of Honor Allied Assault'un sekizinci bölümüyle birlikteyiz. En son bir tank vermişlerdi bize. Galiba tank kullanacağız. Böyle kaçarsınız işte. Oyunun seslerini bir tık azaltacağım. Hadi bakalım. Hiçbir şey değişmedi ya. Vallahi tank işi iyi güzel de mermi değiştirene kadar anam. Sık sık sev almayı ihmal etmeyelim. Evler dökülüyor zaten. Evler çok eski. Oha. Evin iskeleti tankın hareket ederken bile tankı ev, evin iskeleti gidiyor la. Ulan dur, heyecandan konuşamıyorum. Kaçma. Eyvah, sağlığım otuz altı. yirmi. Gittik amına koyayım. Çok yaşamayız biz bu kafayla. Kaç kere restart yapacağız Allah bilir. Allah biliyor bunu. Hadi bir sev aldım gene de. Şeytana uydum. Hadi be, hadi. Uh. İnemiyoruz tanktan. yirmi health'le. Uf, bir tane vursa bitecek zaten iş. Allah'ım. Oh. Oh. Aha. Bak bak bak. Böyle kaçarsınız işte. Bu, bu tam kaçak ama diğeri sıktı birkaç kere.
<clears throat> Gelen var. Gelen var. Sıkma kardeş. Sıkma. Din kardeşiyiz. Bu da düşman değil mi? Bu bana doğrultmamış ki. Burada bir tane çimlere yattı bir tanesi, bak bak. Üç eltim var. Eyvah amına koyayım. Of. Of. Of, Allah kahretsin. Çabuk. Sakın sıkma. Öldüm öleceğim lan. Anam. Bir health'le neler başarıyoruz la. Oh. Allah'ım şükürler olsun. Vallahi sevindim. Tekrar yüzü buldurduk ama birazdan yine bire düşeriz. Hay Allah. Bir dakika şimdi, bir dakika. Bir dakika dur lan. O ikisini hemen mıhlayacağım. Çabuk. Sık la. Ey Allah'ım yarabbim. Yazıklar olsun. Ölmüyor bunlarla. Tankla kaç diyor. Becer, becerirsek ne ala. Buradan sıkmıyorlar sanki. Yapacağımı yapayım buradan. Çok ileri gitmeyelim. Yukarıda bir tank var, onu da uçuralım. Ah, gitti. Tamam.
<clears throat> Ananı sikeyim. Kafası karıştı. Bu durumdan faydalanalım. İçinden agalar çıkacak. Bekleyelim. Bir tanesi ölü çıktı. Tamam. Of. Of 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 of. Kimdi o sıkan ya? Mahvetti bizi. Oğlum ne oluyor la? Geri kaç, geri. Geri. Tamam, bunu patlattık. Bir de karşıda şey var. Of. Çabuk. Allah kahretsin. Ananın gözü, sen neler yapıyorsun öyle? Eyvah. İşimiz zor. kırk bire kadar düştü canımız. Yine de devam. Sev aldım, devam ediyorum. Eyvah. Biri gitti. Fena sıkıyor bu. Çabuk. Çabuk. Hey, şu adamların çıkması olmasaydı bari. Bekle bekle, sana da geleceğim. Aman çarptı. Bu ölmedi sanki. Kaçıyor. Mahalleye geldik. Heh, burası şimdi daha zor olur. Binaların hepsine sıksam yeri, çünkü hepsinden adamlar çıkacak biliyorum. Ne oluyor lan?
Bir kayıt aldım. Anam. Of, on bir. Gittik. Gittik dostlar. Hazırda bekliyor bizi. Kendimizi gösterip kaçmamız lazım. Bu şekilde. Tamam. Biri gitti. Hayır, hayır. Oo, bir dakika. Orası karışıkmış. Direkt yoluma baksam daha iyi sanki. Hadi basıp gidelim. Kayıt aldım. Oh, bitirdik. Kaçtık mı yani? Oh be.
Sir, we're in position. The tank will stay here while you check out the bridge.
<sighs> Tamam. İyi iyi kaçmışız öyle ya da böyle. Tamam. Sneak mi? Sneaklik bir durum yok oğlum. Eyvah, çatıda biri var kesin. Hı, çatı değilmiş. Evet dostlar. Tekrar karaya ayak bastık. Bağırma amına kodum nazisi. Bak bak nerede ya, nerede? Bu oyun bunu çok yapıyor işte. Adam senin sağlığının yarısını götürüyor sen onun nerede olduğunu fark edene kadar. Bozuk yani. Sağlık yok mu la? Heh, varmış. Şimdi kimse yok gibi görünüyor. Kesin vardır da. Aha. Kimse yok diyene kadar karşıdan biri çıktı bile.
Bunu dönüşte alacağım. Biri yürüyor la. Hayret, kimseler yok ve bayağı sağlık var.
Powell, look for a plunger. We believe the enemy has the bridge wired for detonation. You've got to stop them from pressing the plunger at all costs.
Ne yapacağız la biz?
Okay, sir. We're moving the tank up to the bridge.
Hmm, köprüyü patlatmaya çalışan Almanları durdur.
Don't let him get to that plunger.
Hmm.
We must keep that bridge intact.
Gördüm mü sıkacağım hocam. Güzel. Sniper görevi.
Lieutenant, you will fail your mission if that bridge is destroyed.
Eyvah. Hayır. Ananı sikeyim, patlattı ya.
The artillery is ready and fighter...
Ay sokayım.
Lieutenant, you will fail your mission if that bridge is destroyed.
O pezevenk patlatmıştı köprüyü. Çabuk. Çabuk kur. Allah. Hı. Eyvah, gitti köprü. Gitti. Gitti köprü. Bir dakika şimdi. Eğilsin. Bu da eğilsin. Eğilince sıkacağım artık. Daha kolay. Çabuk, çabuk.
Hold this jerry tank.
Tamam, köprü duruyor.
Powell, the artillery is ready and Fighter Command is sending planes your way.
Ne kaçıyorsunuz lan?
Target enemy tanks with your binoculars and we'll take care of the rest.
Yaptık. Yaptık la yaptık. Şükür.
Under fire!
Bir kayıt alalım.
Powell, watch for enemy reinforcements on the other side of the river.
Yüksek bir noktaya çık ve şey çağır diyor.
We're taking damage.
Aha.
We're taking damage.
Dur, artilleri çağıralım. Gayet yüksek bir noktadayım.
Got it. Coordinates have been received.
Gitmem istediği yer başka.
Alpha Zulu standing by.
Yukarıdaki tankın sağlığı sağlığını gözeteceğiz galiba. Çıkmamı istedikleri noktaya gideceğim. Sıkma lan, sıkma. Nereye çıkmamı istiyor bunlar ya? Ha, yine buraya çıkacağız.
We're taking a pounding here, sir.
Dur reis dur. Çözmeye çalışıyoruz. Gitti bu adam, gitti. Ne yapacaksak buradan yapacağız diye düşünüyorum ben. Nerede o tank? Oğlum. Alsana koordinatlarını şu. Hadi lan. Almış galiba koordinatları. Hadi. Hadi uçur şunu. Bak amına. Biz mi uçuracağız ya, anlamadım. Peki. Demek ki biz patlatacağız. Ya bir durun amına. Allah. Ey amına koyayım. Bizimki gitti. Bir dakika şimdi dostlar.
Enemy reinforcements on the other side of the river.
Her şey hallolacak. Çıkar lan dürbünü. Hadi be. Götümün dibine kadar girmiş. Yanlış mı yapıyoruz oğlum? Aha bir tane daha geliyor.
That's affirmative.
Oldu mu?
This is Alpha Zulu. Awaiting coordinates, over.
Oldu galiba la. Biri gitti. La şunu işaretleyin la.
Roger, we have the coordinates.
Oğlum bunlar şey la.
This is Alpha Zulu standing by.
Bu bizim lan. Sabahtan beri yanlış tankı savunuyormuşum la.
Ulan yanlış tankı savunuyormuşuz. Benim bunlara seçmem lazımmış. Allah kahretmeye. Salak. Üf, yeni ayıktık mevzuyu. Allah kahretmeye. Heh. Bunu uçur, tamam mı? Uçur bunu. Koordinatlar aldık diyor. Bu gider. Ben de gelenleri halledeyim o arada. Yok mu gelen? Hayret amına koyayım, hiç gelen giden yok. Bekleyin. Aldım dürbünüm geliyor. Uçurun. Aferin. Sıra bunda. Tamam. Kayıt alalım. Şerefsiz. İtolit. Bunlar beni hazmedemiyor. Başarılarımı kıskanıyor. Çabukla çabuk. Yanındaki adama bomba atıyor amına koyayım delileri. Lan oğlum bitmedi mi bunlar ya? Hadi artık. Şükür.
She can't take much more of this.
Hani nerede enemy King Tiger? Çabuk hadi.
Good work, Powell.
Tamam.
Your reinforcements have arrived.
Biraz sürdü işi ayıkmamız ama hallettik be. The Return to Schmerzen. Yine Almanya'nın hiç olmayacak yerlerine gidiyoruz. Uf, uf, şuraya bak. Seve seve oynarım bu bölüm işte. Kayıt alıyoruz. Köpek sesi de geliyor. Köpekler kovalayacak, anlaşıldı. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir sonraki bölümde görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.